Bildiğiniz gibi güncelleme, dün güncelleme geldi. Güncelleme değişiklikleri bakacağız. Hemen başlayalım. Leon'dan başlayalım. Şunla, hmm, oo. Hmm. Tamam, bulabilirsin. Tamam, bulabilirsin. Ben nereden? Elif Eylül bunu teyzeye götür hadi. Efelür. Al bunu teyzeye götür. Leon'da bir değişiklik yok. Bu normal skinini almaya gerek. Burada da.
Somebody order a knuckle sandwich?
Hayır, bir şey dikkatimi çekti. Bunun saçı neden burada şey gözüküyor? Ee, neden burada şey gözüküyor da lacivert gözüküyor da normalde siyah? Bir yere baktık. El Primo. Yok bir şey. Bunda da yok. Bunda da yok. Jacky de var diyorlar da Jacky'nin neresinde var? Oo, Jackie artık mı?
Oh, sweetie.
Vay.
Come get it.
Üzgünüm tatlım. Arkadaşlar bir şey daha. Ha, tamam, onları sonra geliriz. Girmişken bakacağım. Artış değişikliği burada yazıyor mu? Özel efektler diyor. Tamam. Ona baktığımıza göre Jacky'den devam edelim.
This ain't my first rodeo.
Sonra burada baktık.
Make like a tree and leap.
Yok. Zaten yer alıyorsun.
So overpowered.
Ya ability zaten şu.
Sorry, noob.
New development. Bak arkadaşlar, ben merak. Belki normal bir silahlarında şey ışıklar var ama içeri girdim mi yok. mister P merak ediyorum. mister P'de de şey. Bakalım Sprout'ta ne var? Sprout'ta değişiklikler, değişiklik var mı? Yok, Sprout'ta da yok. Arkadaşlar biraz daha. Bakın Sprout'un arkasında su işareti var. Bakın. Görüyor musun? Burada bu işaret bulmuş. Yiyeceğiz. Evet. sekiz yüz yirmi bir yok. Bu. Bu arada zaten şey. Ben de bir şey yok. Gerçekten de Bro ne değişmiş ya? Ben Bron'la. Dynamite'de bir değişiklik yok.
Ready for another?
Yine bu
This one's on the house.
normal skinini alalım.
You've been served.
Yok, hala değişiklik yok.
This one's on the house.
Hala robot hala çirkin. Hmm, para. Luk luk.
Kostüm geliyor değil. Zaten Poco beş dakika değişti. Rico değil zaten. Evet. Ben de açmamış olan karakteri.
Fly free, my pretties!
Genel şeyi değişmiş.
Sorry, didn't see you there.
Geliyoruz. En güzeline geldik.
Nice piece of work.
Nice bir. Bak şimdi. Nice bir one.
Don't mess with my crew. Sandstorm!
Sende de hiçbir şey yok. Her zaman gibi.
What does this button do?
Şimdi markete bakacağız. Kostümü gelmiş. Neyse. Yine burada şeyler var. Yine her zaman gibi hiçbir şey yok markette. Oyun gelmişsin. Sıvı sıvı zaten baktık. Haberler, videolar, bilmem ne. Tek hesaplaş. Ah burnum yardım. Tek hesaplaşmaya neden karla girdim? Ayva yedim. Hiç.
Soğusun vereyim biraz. Tamam mı? Şimdi sıcak bak. Elin sıcak.
Ayva yedim ben. Karlı şey çok güzel. Şöyle.
Soğusun.
Hey guys, you good.
Biraz soğusun vereyim, olur mu aşkım?
İyi korkuyorum. Ben bir şey bu. Bu bu. Ben şöyle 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 şöyle. Şöyle bakacağım mı? Gelmeyeceğim. Evet, hemen bakacağım geri. Gelme lütfen. Gelme, hiç gelme. Lütfen. Şöyle böyle. İnternet. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Sonraki videolar görüşmek üzere. Hadi bay bay. Ee,